Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Kuşlarımız banyo suyu burada hemen gelir gelmez lap diye, daha doğrusu kümesi açar açmaz giriş yaptılar ama ben fazla bırakmayacağım. Hemen şöyle ufaktan bir sopa vuracağım. Daha tam yıkanmadılar. Ne uçuyor, kim uçuyor, nereye uçuyor, neden uçuyor? Hepsini görelim bir. Uçanları görelim, uçmayanları görelim. Kelebek çık. Bu kaçak olarak yakaladığımız kelebek. Bu videodan önce gelecek. Anam hadi. Kanadını açmadı. Onu da uçuruyorum. Kaytanoğlu'nun kelebeğini yakalamıştık. Onu bayağı bir uçurduk arkadaşlar. Ondan sonra sahibine iade oldu. Bu arada gözüm bir tane şekeri vardı dolapçı. Evet. Ekrandan görebildiğim kadarıyla. Aferin benim oğluma. Aferin. Aferin ki ne aferin. Evet. Bayağı kuş sayımızda gene bir çoğalma var. Dışarıdan gelen ne vardı? Evet, burada bir adet beyaz arka tepe Mardin'imiz. Bu da Halil İbrahim İnan abimizin bir önceki hediye etmiş olduğu beyaz ön tepe erkek diskalifiye oldu diye buna da bir sürpriz diye bir arkadaşından almış. Deneyin, sökün, sürprizi görün demiş. Biz de burada uçurup inşallah nasıl bir sürpriz göreceğiz. Hep birlikte izleyeceğiz. Ahmet gelmiş. Ona da bir el sallayalım. Şşt! Ahmet! Biliyorsunuz gönüllü olaraktan Van'a gidiyor. Arada geliyor. Keşke bizim de böyle bir rahatlığımız olsa biz de gitsek.
Ama maalesef gidip yardım eden tüm gönüllülere Allah razı olsun dileyelim. Emeklerini boşa çıkarmasın. Böyle güzel bir şeye vesile oluyorlar. Birilerinin yaralarını sarmak güzel. Ne mutlu bunları yerine getirebilenlere. Neyse arkadaşlar, kümesimizin yeni üyesini göstermiş bulunduk. Beyaz, neredesin? Beyaz arka tepe Mardin. O ne? Dolapçının ayağı takıldı sanki. O da ne? Ana baska. Arkadaşlar, bu karambolde kaçak inmiş. Şaka gibi. Bizde böyle bir baska yoktu. Miro gibi bir şey. Dur lan. Hadi siz karnınızı doyurun da. Elime fazla yem almışım. Ana markalı hem de. Bizde hem markalı baska yok. Ki zaten neredeyse baska yok. Şurada bizim 3-5 tane sayılı baskalarımız kaldı. Geri kalanların hepsini şutladık. Baska candır dedik ama kümesin canını çıkardık. Daha da çıkacaklar var, ayrı konu. Ama kaçak gelmiş, haberim yok ya. Çekime daldık, bir devam ede bak sağa derken. Sen ne yapıyorsun şapşik? Kalkla Miro tarzı değişik bir şey. Neyse. Çekim nasibiyle geldi. Sırf beyaz mardini göstermek için çekime başladıydım. Halil İbrahim İnan abimizden geldiği için şöyle bir dedim çekeyim. Sesim hala <laughs> aynı. Ses desibelim hala düşük. Nasipte baska da varmış. Neyse, bir tanıtım bir kaçak oldu. Beklemeye devam. Daha yeni açtım yayını. Bakalım. Daha doğrusu çekime yeni başladık. Bakalım neler olacak. Ne bitecek. Şunlar bir çimsinler bakalım. Devamında görüşürüz arkadaşlar. Beklemeye devam. Arkadaşlar, beyaz mardinimiz banyodan sonra kanadını açmış herhalde. Baktım atlamış oraya. Kanadı açık gördüm. Buradan sandalyeydi, dolaptı falan derken hoplaya zıplaya çıkmış. Kanadını açık gördüm. Ama bantlıysa aşağı düşmesin diye kuşları yanına atıyorum ama hiç yemle oralı olmuyor. Bu kuşlarla bu aynı kümeste durmasına rağmen tok duruyor, tok davranıyor. Bu arada Tuncay Tüntaş kanalına çok değişik, süper bir kuş kondu.
%99 kaçak. Baska ama değişik bir baska. Ben bunlarda böyle bu renkte bir baskı görmedim. Bu arada beyaz yabozlar eşliğinde terse terse gidiyor. Gel gel. Yabozları bari bu tarafa çekeyim. Onun da yönü bu tarafa dönsün. Şaka gibi ama baska mükemmel. Şu an yatışa geçti. O da ayrı bir sıkıntı. Beyaz arka tepede bir sıkıntısı var muhtemelen. Bulanık sıçtı çünkü. Gel gel. Şu tarafa gelsene canım benim. Allah Allah. Baska oraya yattı ya. Ben Ali'lerde böyle bir baska bilmiyorum. <coughs> Yatışa geçtiğine göre kaçak değil herhalde. Arkadan ağrı geldi. Arka binaya giden kuşları doluyor. Ama beyaz da gidecek şimdi. Bu tarafa nasıl döndüreceğim ben seni? Gel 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 gel. Kalkacak. Yemle işi yok. Bizim kuşlar, yabozlar bu tarafa toplaşın. Bunu nasıl çeviririz bu tarafa? Beyaz arka tepe hiç yeme bakmıyor ya. Banyoyu yaptı. Hafif ıslaklığı devam ediyor. Gel gel. Bakar mısınız? Ayağın dibine yem attım. Aa hayret. Lütfedip bir tane yedi. Tamam, helal yemimi yedi. Daha bir şey olmaz. Gel gel. Yemin tadına baktı nihayet. Diyecektim. Hala zıttına zıttına gidiyor yo. Gel. O tarafa değil, şu tarafa, şu tarafa. Allah'ım ya. Bunu nasıl yapacağız? Uca gitme, uca gitme. Dur, gölgemle çevirtmeye çalışayım bari arkalayayım. Gölgeyle. Geç, geç. Evet, evet. Tip. Tipsizlik yapma. Aa, yabozları bir durduracağım arkadaşlar. Arkadaşlar, Tuncay Tüntaş kanalının üstündeki kuş kalktı, direkt roket gitti. Oo, bu kelebek güzel dönüyormuş lan. Yakaladığımız kaçak döndü, çaktı. Ama o sarı nerede? Bizim sarılarla karıştırmasaydım. Oo, atmacalı sezonu da mı açıldı ya?
Ala Mardin'in kalkışı. Ala ala böyle bir yavru aldık. O da paytak kalkış yapar mı? Miskitte uçuyor. İnanılmaz bir şey. Atmacayı gördüler, coştular. Haydi uf daldı. Bana dalmadı. Nereye dalarsan dal. Bana derken yani kuşlarıma. Bu arada hay maşallah. Güneşte parladık. Dolapçı, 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 dolapçı. Dolapçıların kralı ya. Yusuf dayı yine çatılarda. Acaba gene ne kaçırdı? Mardin'imizin çekişi. Şöyle güneşten bir uzaklaşın da görelim ya. Evet. Evet. Alamız maşallah patladı arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ey yavrum ey. Seri taklalar atmaya başladı. Ama baskalarla uçurduğumuz için gelişini görüyoruz. Geldim mi? Ha, şimdi geldi. Bu arada geçen hafta tombaladan çıkan kuşumuzu da uçurmaya başladık. Tipleri. Baskı orada. Atmaca tekrar taş camiye doğru geliyor bakın. Gidiyor. Tekrar yükselişe geçti. Yusuf dayının arkasında daldıydı bir. Tekrar çıktı. O baska güzeldi be. Miski Mardin'imiz geliyor. Geliyor. Hedefe kadar geliyor maşallah. Bu arada beyaz Mardin'imiz geldi arkadaşlar. Onu çekimini yapmadım. Bayağı bir arkalayıp yem atmam faslı yaptım. Yemle işi yoktu ama kovalaya kovalaya sürükleye sürükleye kümese sokmayı başardım. Benim gözüm hala o baskada. Kanadı bantlı kuşlarımız ve beyazımız da burada. Heh, karabaşın biri girdi. Erkek girdi. İyi, güzel. Bu da en son yakalanan karabaş. Karabaş, karabaş, karabaş. Neyse. Güzel bir kaçak. Yalan oldu. Bakarsınız döner bir daha gelir. Beklemeye devam. Kapanış yapmayacağım henüz. Bir müddet daha buralardayım. Geceden çıktım. Saat 5'e geliyor. Daha ben hala yatmadım. Biraz iniyorum aşağıyla uğraşıyorum. Balkonu temizledim. Biraz burayla derken günü bitireceğiz. Neyse, beklemeye devam.
Arkadaşlar 3 tane mardin attım. Dumanlıyı, maviyi, bir de alayı attım. Şu an tepeme doğru geliyorlar. Üçü bir arada. Bayağı güzel geziyorlar. Kaybettim. Ala nerede? Heh, aralarına girdi. O taklasını saydırırken dumanlımız ve mavimizin çekişi taklasız gitti, dişi gitti diye. Mavimiz de geliyor. Güneşte patladık. Dumanlımız taklasız gitti derken mavi taklayı bıraktı. Bekleyeceğiz. Dumanlımız indi. Mavimizi izliyoruz. Çeke çeke gidiyor maşallah. Bu arada benim belim kırılacak. Bu açıda bayağı bir geriye yaslandım. Alamız da zaten şimdi gelir, bunu gördü. Gel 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 gel. Neredesin? Gel ala gel. Gel gel. Gel gel. Gel oğlum. Bu arada mavi hala tepemde, eksenimde duruyor. Açılmamış. Sağa sola yapmamış. Yükseliyor, alçalıyor. Gene aynı hareketi yapacak. Aynen yaptı. Kilitledi kendini. Maşallah çeke çeke gidiyor. Hoppa. Bir sağ bir sol yapıyor. Rüzgarla adeta dans ediyor ve sıka sıka geliyor tekrardan. Çok güzel gelişi var. Geliyor ve çekiyor. Nereye gittin lan? Ben boşluğu çekiyorum ha. Belim kırıldı. Gel gel. Allah gel. Mavi mardin rüzgarı arka altına alıp normalde inmeyi çözdüydü. Ama şu an hala tepemde saydırıyor. Sesi geliyordur. İki takla daha vurdu. Gidiyor. Bir daha geliyor. Şu an bakıyoruz. Gelişine. Rahat bir iniş yapması lazım aslında ama rüzgardan bayağı bir maşallah. Nereye gittim be? Sabahtan beri de uçuyor hayvan. Çekişini gördük. Tekrar geliyor.
Hala çekiyor. Aferin alaya. Görevini tamamladı, geldi. Mavi bir daha geldi. Bırak artık kendini rüzgarla. Evet. Hayır, bırakacağını biliyorum. Boş düşmedi en azından, taklasını attı. Kameraya yansıdığımı bilmiyorum ama ben zoom ayarıyla oynuyordum. Tebrikler. İyi, güzel güzel. Alamızda fişeği koydum mu seri taklaları var. 6, 7, 8, 10 diye gidiyor. Ama boş havayı dövüyor. Dediğim gibi baskalarla uçurduğum için armut gibi iniyor. Babasında gelip gelip çekme huyu yoktu. Annesi de zaten kısa metrajda kısa çekiyordu. İkisinin ortalama karışımından da çıkan da buydu. Bakalım biraz da kızsın ne olacak. Onu da görürüz. Neyse, bu çekimde bu kadar olsun. En azından kapanışı Mardin'de yapmış olalım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın, kuşta kalın.